Evet, ilk pozumuz Canu Şirşasana. Tek dizim bükülü, ayak tabanım diğer bacağın iç kısmına temas ediyor. Şöyle altını bir yere yerleştirmiyorum. Hedefim karnımı üst bacağa yaklaştırmak olmalı. Ayağımı tutmaya çalışmayacağım hemen. Ayağımı tutmaya çalışırken özellikle de şöyle bir görüntü oluşuyorsa buna henüz hazır değilim demektir. Omuzlarım kulaklardan uzak, boynum rahat. Dizimi hafifçe büküyorum. Önce bir karnımı yaklaştırmayı deneyeceğim. Karnım yaklaşmıyorsa, zaten burada çok zorlanıyorsam burada kalabilirim. Sırtımı dikleştirdim, karnımı yaklaştırdım. Karnım değiyorsa artık ellerimi yürütebilirim. Burada da çok rahatsam belki dizimi biraz düzeltmeyi deneyebilirim. Daha da rahatsam göğsümü değdirmeyi deneyeceğim. Hala sırtım kamburlaştırmıyor. Rahatsanızdan kastım şu. Şimdi ben buraya gelirken okey, gayet güzel sırtım dik yürüttüm. Ama dizimi düzeltmeye çalıştığımda veya ellerimi biraz daha yürütmeye çalıştığımda geri buna dönüyorsam demek ki rahat değilim. Bir önceki adımda kalmam gerekiyor. Sırtım bu düzel, hala dikse devam edeceğim. En son artık topuğumu veya parmağımı tutabilirim. Burada da rahat hissediyorsam, sırtımın kamburlaşmadığını düşünüyorsam başımı bırakabilirim. Artık bundan sonrası karnı biraz daha öne alıp başının tepesini ayağına yaklaştırmakla devam ediyor. Eğer elleri yürütemiyorsam kemerden nasıl destek alabilirim? Ayağımın arkasına aldım kemeri. Sırtımı dikleştirdim. Kemerin üzerinden elleri yürütüp tekrar dikleştiriyorum. Biraz daha yürütüp tekrar dikleştiriyorum. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Dizim yine burada da bükülü olabilir ama şöyle bir bükmeden bahsetmiyorum. Mikro bükülü olacak. Eğer gittikçe dizim çok fazla bükülme ihtiyacı hissediyorsa o zaman bir adım geride kalmam gerekiyor demektir.